Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Pass alacağım. Şurada gördüğünüz gibi yüz seksen yedi taşım var. Ee, hemen bir tıkla etkinleştireceğim ama kutularımı açmayacağım. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde etkinleştirdim ve çok güzel bir geçişi var. Tamam, geçebilirsin. on sekiz elmasım kaldı. Evet, gördüğünüz gibi artık arkadaşlar böyle görevleri de açtık yalnız. kırk düşman yok et Barley ile oyna. Ha, çok komiksiniz. Evet, artık on bir kutum var. Şöyle ilerlettikçe açacağım. Şöyle. O zaman şu görevleri bir yapmaya yap yani tamamlamaya başlayalım.